Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yaptığımızdan vlog diyemiyorum ya. Vlog çekeceğiz işte arkadaşlar. Çocuklar şu anda aşağıdalar. Arkadaşlar şimdi üf ya, ne diyeceğimi ikide bir unutuyorum. Arkadaşlar şu anda aşağıdalar çocuklar şeyde. Evet arkadaşlar. Üf, unutuyorum. Arkadaşlar neden hep her şeyi unutuyorum? Ben de unutkanlık başlamış valla. Şimdi arkadaşlar biz şu anda yemeğe gideceğiz. O yüzden arkadaşlar yemeğe gideceğiz işte. O yüzden niye diyorum anlamıyorum. Şu anda asansöre biniyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar deyince benim aklıma evet arkadaşlar okula geç kalıyoruz geliyor. Onlar beni aşağıda bekliyorlar dikilmişler. Ya sabır ya. Ah şükürler olsun geldim ya. Sonunda geldin. Oğlum anahtarı var artık. Hayır. Ama bak seni çıkartıyorum. Gel. Şimdi al nene ver. Elimde kamera var. Nasıl tutuyor? Ay gözlüğüm çıkıyor. Bir de diyorum niye her şey bulanık görünüyor. Ay aş. Lan bu. Üf. Bunu takacağım. Hadi gidelim. Bu arada durun. Bir şey unuttunuz mu? Unuttuysanız arabayı unutuyorum ne diyeceğim. Arabayı beni hastaneye götür. Çünkü arabayı nereye koyacağım? Ne unuttuğunuzu söyleyeceğim. Hadi şimdi siz şifreyi çözün. Hadi gidin. Ay zaten her şeyi unutuyoruz. Bugün de her şeyi unutmasak olmaz. Çocukların topu tamam. Çocuklar gelin. Aldım. Ne? Cihan hadi al bakalım annesi. Hoppa. Neyse. Hoppa. Şifreyi kim çözdü? Ben. Ay. Hoppa. Çözdüm. Kapı açıldı. Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar biz şimdi geldik. Yerimizi alıyoruz. Çocuklar şimdi ne istiyorsunuz? Bakın buradan bir şey almak yok. Zaten Güney'in kadını batırdınız. Şimdi ailecek, ay burası eskiden ailecek şey vardı ya, oturuluyordu. Hı, tamam çocuklar şurada oturuyor. Bir tane sandalye var. Anlamıyorum ya. Çocuklar şurada oturur, biz de şurada otururuz. Ben ayakta kalırım artık. Ya ben bu aralar diyete gireceğim. Çünkü bu aralar çok kilo alıyorum ya. Şimdi ay yere dök. Yanlışlıkla arkadaşlar şimdi şurada kalıyorsunuz. Her şeyimizi şuradan yapıyoruz. Ya ben artık bu pis yerden çıkacağım. Oğlum zaten okulda diyecektim. Zaten arabaya bindin çıkardın ya, ya sabır. Doğru. Siz de bu açık yerde top oynayın ama yemeğinizi yiyeceksiniz, sonra oynayacaksınız. Bakın burada bile beni bağırtıyorsunuz.
Hayır, eşeğim ben.
Abi. Üf ya. Arkadaşlar hep dışarıda birileri bağırıyor. Ben eşeğim diye birileri söylüyor ya. Durun gidip uyaracağım. Ay uyartmayacağım. Lan burada hiç kimse yok. Ay bismillahirrahmanirrahim. Çocuklar bunu görse korkar vallahi. Hadi çocuklar biz şöyle koyalım. Ben nerede oturacağım bilmiyorum. Sandalye getiremem ya. Çünkü herkesin... Ay aklıma çok güzel bir fikir geldi. Ne geldi? Bakın biz şurada oturacağız şimdi. Çocuklar da karşımızda. Çocuklar da o diğer masada oturacaklar. Tamam mı? Olur da ben bir tane yer gelmeden önce gördüm. Arkadaşlar unutuyorduk. Çocuklar size şeyini sağlam valla. Tamam. Burası mı? Aa bak burası güzel. Şimdi çocuklar biz burada oturacağız. Arkadaşlar şöyle koyuyoruz. Arkadaşlar hani dedim ya vlog çekeceğiz. O yüzden biz hep bir dışarıda yemek yemiyoruz arkadaşlar zaten.
Arkadaşlar şimdi çocuklar ne istediklerini soracağız. Hadi bakalım. Siz şu anda şuraya koydum. Ay. Arkadaşlar çocuklar şimdi ne yiyeceksiniz? Ben hamburger, patates. Bir de kola. Kola çocuklara zararlı. Hiç tadına bakmadınız ama tattırmayacağım ya. Tattırmayacağım. Size portakal suyu mu limonata mı? Portakal, limon. Tamam. Anne, anne. Arkadaşlar ben direkt isteyip geliyorum. Arkadaşlar çocuklarınki geldi ama bizimki gelmedi. Aç bekliyoruz. Karnım kasılıyor resmen. Arkadaşlar ben direkt soyup geliyorum bu arada. Şimdi ben kapatıyorum arkadaşlar. Direkt yemeğimiz gelsin öyle açacağız videoyu değil mi? Evet açacağız videoyu direkt. Evet evet. Çocuklar neden tek tek evet dediniz ya sabır. Hepsi birbirinden deli valla. Arkadaşlar yemeklerimiz gelsin öyle. Arkadaşlar bizim yemeklerimiz geldi şu anda. Geldi, biz yemeklerimizi yiyoruz. Hoppa. Kızım yemeğini hala yiyor. Üf, tamam yiyorum ya. Ama sen ye. Hoppa. Hop. İçiyorum. Bunlar şurada kalsın. Zaten topluyorlar. Siz çocuklar biz birazcık burada oturuyoruz da sohbet falan diyoruz. Yok ya burada durmayalım bu sefer. Bu sefer şey yapacağız. Bu sefer eve gidelim. Çünkü çok kötü tuvaletim geldi. Ayıptır demesi. Hadi gelin bakalım çocuklar. Ana benim bebek arabam orada mı kaldı yoksa? Evet bebek arabam orada kalmış. Allah iyi ki de çalmamışlar. Hadi biz eve gidip hemen videoyu açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz geldik. Şu anda kapıyı açacağım. Çık çık. Açtık. Ama niye binmedim arabana? Biz bu hoppa.
Şu şurada kalsın bence. Siz de gidin odanıza. Siz de burada filminizi izleyin. Durun. Siz şurada kalın. Ama çocuklar ya. Şurayı hep her şeyi kaybetmezsiniz, olmaz mı yani? Alın hadi izleyin. Babanız da izlesin. Zaten babanız da çocuk. Şunlar şurada kalsın. Arkadaşlar şu an ben bu ne? Arkadaşlar çok kötü bir şey öğrendim. Siz anlamışsınızdır siz. Hamileyim. Hemen. Ay, lan ben çocukların kızın besi de var. Çok mutlu oldum ya. Girip herkesten bunu yapmalıyım arkadaşlar. Bunu çok güzel bir şeyden yapacağım. Çocuklar gene de. <laughs> Ne? Anne ben hiç sevinmedim. Ben sevindim. Ben de sevindim. Yes. Evet vallahi. Ay biz ne danslar yapmaya başladık. Kızım sen niye sevmedin? Vallahi anne bunu çekemiyorum. Şimdi o diğerini mi çekeceğim? Abla çok oluyorsun ha. Sus. Ya. Yo sor. Tamam ya ben de sevindim aslında. Tamam. Kızım daha var. Ben bir takayım mı? Kızım daha bunu yıkamadım. Yıkamadım.
Yıkamadım mı? Iy, anne al çabuk yıka ya. Midem bulandı ya. Üf. Arkadaşlar işte bizim de vlogumuz böyle. Olmuyor ya. Şimdi ben şunu bir yıkayayım kaynar sudan. Siz de şurada kalın. Bak. Hoppa, yıkadığına göre de. Şimdi şunu bir yere saklamalıyım. Şu şurada kalsın bence. Arkadaşlar. Midem bulandı. Oh, şükürler olsun, rahatladım ya. Midem bulandı. Bir de bunu kapattım. Ya bir yandan siz dırdır ediyorsunuz. Bir yandan bu televizyon dırdır ediyor. Ediyor. Üf, tamam kapatıyoruz. Bunlar da. Üf ya, ben haber isteyeceğim. Tamam. Kapat. Ya kapatmayı. Ya kapat. Öf ya, kapatmayı ne unuttum mutluluktan. Üf. Alışveriş. <gasps> Anne sen otur otur. Hatta Can sen otur. Nicholas o zaman sen de otur. King sen de sonra alırsın. Hayır hayır, biz şimdi gidiyoruz, Nicholas'tan alıyoruz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ya ne? Arkadaşlar ben bu büyükler çok çekemiyorum. Gidiyorum. Biz de birazcık dinleneceğiz yani. Hep dinleniyorsunuz zaten. Ben gidiyorum arkadaşlar şimdi. Bunu küçük yap alacağım ya. Arkadaşlar şimdi aldım. Birazdan zaten geç olacak. O yüzden biz her şeyimizi yaptık. Arkadaşlar. O yüzden işte gece olacak. Gece olunca kapatıyoruz. Hadi gelin birazcık sizler dışarıda oynayalım.
Ay yürü. Anne ama sen oynama, otur, tamam mı? Tamam. Hoppa. Hadi oynayalım. Gece olunca. Ebe. Daha oynamayalım çocuklar. Evet arkadaşlar. Ben yanlışlıkla kamerayı elimde tutuyormuşum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Takip etmeyi ve kanala olmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşürüz.